İmplant tedavisi için en uygun yaş açıkçası böyle bir şey yok. Çene ve kemik gelişimini tamamlamış tüm bireylere güvenli implant tedavisi uygulayabiliyoruz. Bizim için üst sınır yokken alt sınırımız mevcut. Yani çene ve kemik gelişimini tamamlamamış bireylere biz implant uygulamıyoruz. Ama çene ve kemik gelişimini tamamlamış, sistemik durumu da uygun, kemik yapısı, kemik hacmi uygun tüm hastalara güvenli implant tedavisi tabii ki uygulayabiliyoruz. Mesela yaşı küçük hastalarımız oluyor bazen, dişlerini bir şekilde erken kaybetmiş hastalar olabiliyor. Bunlar da yer tutucularla veya orada estetiği sağlayacak başka uygulamalarla, genelde bunlar takıp çıkarabilir formda bir şeyler olabiliyor. O diş eksikliklerini çene ve kemik gelişimini tamamlayana kadar gidermeye çalışıyoruz. Sonrasında implant tedavisi uyguluyoruz. Çünkü gelişim ve büyüme devam ettiğinde yapacağımız implant hastanın ağız yapısını ve dolayısıyla yüz yapısını da değiştirebileceği için biz küçük yaşlardaki hastalarımıza implant uygulayamıyoruz.